Arkadaşlar merhaba, Eludis TV ekranlarına hoş geldiniz. Şu anda 3. hafta programlarımızda Furkan Arabacı yine bizimle. Ne haber Furkan?
İyiyim. Senden ne haber Semih?
Ben de iyiyim.
Bu hafta iyileştin.
Bugün bu hafta iyileştim çok şükür. Tam iyileşmedim ama bir şekilde kalkıp geldim.
Çok şükür.
Bugün konuşacağımız konular var. Bugün gameplay de var bir de üzerine.
Hı hı. Evet.
Biliyorsunuz dengelemeler falan geldi vesaire. Bir sürü şey oldu aslında.
Hı hı.
Bunları konuşacağız. Dengelemeden başlayalım isterseniz. Ne düşünüyorsun dengelemeler hakkında?
Dengeleme hakkında aslında bir şeyler konuşmak istiyorum. Özellikle yarasa hakkında. Bu yarasaları daha güçlü bekliyordum ben.
Ben de.
Hatta Morten'in bir videosu vardı. Demişti ki en iyi evrim demişti. Ben de ona kandım biraz.
Morten'e bakmayacaksınız arkadaşlar.
Dedim
Morten clickbaitçi adam.
anlamıyor mu oyunu? <laughs> Yani izlenmek için yapıyordur bir iki şey de.
Ciddi söylüyorum bak.
Ben denedim hani en iyi evrim değil şu an. Açık ara hani en iyi evrim diyebilir misin? Bence hani ilk 5'e zor girer şu an için.
Yarasa ilk 5'e girer mi ya? Kaç evrim oldu?
Zor girer. Zaten 8 mi 9 mu ne?
Totalde kaç tane oldu?
Öyle bir şey ya. 8 olması lazım.
8 olmuşsa yani bence ya 7 ya da 8'dir yani.
Hı hı. Yani değil mi?
Evet.
İskeletler güçlü bu arada. İskeletler de bayağı güçlendi.
İskeletler zaten çok iyi.
Hı hı.
Fişekçi bence okey. Yani fena.
Fişekçi de okey evet.
Ha, Evrim Barbar gene güçlü.
Güçlü.
Şövalye zaten hala en iyisi desek.
En iyisi değil mi? Şövalye ile evrimli barbarlar en iyisi diyebiliriz. İkisi.
Aynen. Kraliyet devi peki. Sana sormalı kraliyet devi.
Kraliyet Devi mi? Şu anki evrimlere baktığın zaman Kraliyet Devi ilk beşe zor girer.
Öyle mi diyorsun?
Tabii ki. Neyden iyi sence?
Ya ittirmesi mesela işine gelmiyor mu?
Yarasalardan iyi diyelim. İşime her maç gelmez ki.
Hı hı.
Örneğin. Yani zaten vurmadığı sürece ittirmiyor. Değil mi? Oraya gidene kadar da zaten belli bir süre geçtiği için o sıkıntıyı yaşıyorsun.
Hı hı.
Hatta ben evrimli Kraliyet Devi'ni kullanmadım geçen sezon. Evrimli barbarları kullandım.
Hı.
Ama destemde Kraliyet Devi vardı. Ona rağmen dünyada 67.
Hı.
bitirdim.
Güzel.
O da Kraliyet Devi sayesinde değil dediğim gibi evrimler olduğu için yani evrimli barbar varken kullanmak pek mantıklı gelmiyor.
Hı hı.
Ama yine de hani siz evrimli Kraliyet Devi'ni kullanıyorsanız en azından hani bir iki tane evrim açılabiliyor ya şu dönemde.
Hı hı.
Yani o yüzden evrimli parçalarınız varsa kullanmak lazım yine.
Hı.
Hiç yoktan iyidir yani.
Mesela ben evrimli havanı beğeniyorum ama bu kadar az kullanılmasını ben anlamıyorum. Yani ben bir şey diyeyim mi?
Değil mi?
Birisine bir tavsiyede bulunacak olsaydım, işte hangi parçayı basayım falan dese herhalde havan diyebilirdim.
Hı hı.
Bak çok garip bir fikir değil mi?
Hı hı.
Fazla popüler olmayan bir fikir gibi geliyor ama uzun vadeli değil mi?
Hı hı.
Mesela oyun ona gelene kadar aslında çok fazla kart var.
Hı hı.
Mesela binici oynuyorsan hadi fişekçi bas. Yani şövalye bile basabilirsin binici oynuyorsan mesela ama havan bence cidden iyi olmasına rağmen şu an hiç kullanılmıyor. Anlamadım ben de. Abi
Havan desteleri aslında daha çok ya baktığın zaman. Şey olarak kombinasyon açısından.
tabii. Yani canı...
Birçok şeyde havanı kullanabiliyorsun. Balonda kullanırsın.
Evet.
İşte madenci destelerinde, binici destelerinde kullanabiliyorsun.
Hı hı.
Onun dışında elektro devde alan var ya. Değil mi?
Evet çok garip abi.
Çok garip.
Ama ileride bir buff alır mı?
Evet.
Almaz ama şu an ortalama bence.
Tabii tabii.
Yani ben yarasalarla ilgili pek bir şey söylemek istemiyorum Kraliyet Devi'ne göre. Çünkü yarasalar yeni geldiği için belki farklı bir deste falan çıkar.
Tabii onu ben de bilemiyorum şu an.
İşlevi daha fazla olabilir bazı destelerde. Ondan dolayı yani. Yoksa ben de sayarsam birinciye ben şövalye diyeyim. İkinci barbarlar. 3 muhafızlar diyeceğim. Biraz farklı.
Güzel. Ben de öyle yapabilirdim, doğru.
4 4 iskeletler. 5 havan. 6 yani kraliyet devi. 7 fişekçi mi desem? Yani fişekçi kraliyet devinden iyi olabilir ya.
Evet.
6 fişekçi, 7 kraliyet devi, 8 yarasa demek istemiyorum ama şu an için işlevi yok gibi gözüküyor.
Evet.
Kimse kullanmıyor. Belki 8 yarasa yani. Benim de bu şekilde.
Sıralaman böyle.
Hı hı.
Peki son zamanlarda bu arada gameplay geçmeden de şunu sormak istiyorum.
Hı hı.
Şampiyonların bir etkinliği azaldı gibi bir söylem var son zamanlarda. İşte şampiyon artık kullanılmıyor diye bana bir sürü yorum geliyor.
Evet yani.
Ne düşünüyorsun mesela?
Ya şöyle bir şey var. Özellikleri çok hoş. Hani eskiden ilk çıktığı zaman çok güçlüydü zaten. Ama şu an baktığın zaman evrimler daha çok fark yaratıyor.
Tamam evrim de olsun, şampiyon da olsun deste ama daha iyi olsun.
Hı hı.
Engel ne burada mesela?
Engel şöyle bir şey yani o olmadan da deste çalışıyor ya. İlla şampiyon aramıyorsun ama evrim her türlü arıyorsun. Destende evrim olmazsa 1-0 geridesin gibi. Dedik yani bir tane açabiliyorken en iyisini açmak lazım.
Yani. Doğru.
Şu an için açacaksan ilk şövalye açarsın. Barbarları açarsın gibi.
Doğru.
İskeletler de bu arada maçı kazandırabiliyor.
Oo evet.
Çok garip bir şekilde maç kopabiliyor. Bir tanesi yaşıyorsa bir anda mezarlık gibi artıyor yani.
8 olması o yüzden iyi oldu. Mesela defansa attınız tamam mı iskeleti?
Hı hı.
8'e çoğaldı, köprüden gidiyor ya, kuleye yapışıyor bile.
Hı hı. Yani defansta aşırı güçlü olduğunu söyleyemem. Neden? Çünkü mesela atağa kalkacaksan eğer profesyonelsen ne yaparsın? Rakibin elinde evrimli iskelet varsa hazır tutacaksın bazı kartları. Çarpma gibi, öfke gibi.
Hı hı.
O yokken saldırmazsın. Desteni döndürürsün.
Hı hı.
Ama atakta kullanıyorsun. Rakip diyor ki tam öldü. Bir tanesi kaldı.
Aa.
Geliyor kulene kadar ana kule falan da gidiyor yani çok garip bir şekilde. Eğer büyün yoksa küçük büyün.
Bak o zaman şöyle bir kanıya vardık. Bu arada bu da yorum geldi bana. <laughs> Zaten ben yorumların hepsini okuduğum için bayağı bir fikirlere hakimim yani bizim izleyicilerden.
Hı hı.
Şey dediler bana, çok mantıklı geldi. O zaman evrim iskeletleri biz niye logbait destelerini kullanmıyoruz madem küçük büyü çıkarttırıyor.
Evet doğru bu arada kullanılır yani.
Çok güzel.
Neden kullanılmasın?
Çok güzel bir mantık bence. Düşünsene fıçı atıyorsun, tomruk çıktı adam veya ne bileyim çarpma çıktı.
Mantıklı yani. Hı hı. Hı hı.
Evrim iskeleti basıyorsun, bir şey yapamıyor falan böyle. Bence güzel bir deste yapılabilir.
Tabii tabii. Hatta şöyle mesela dört tane ya evrimli iskeletler.
Hı hı.
İki tarafa bölüyorlar.
İkisine de birer tank atıyorsun. Örneğin buz ruhu veya şövalye diğer taraftan.
Evet. Bir şey atmak zorunda.
En azından bir şey atmak tabii ki zorunda yani. O yüzden güzel kitleyebilir. Hatta mantıklı bir yorum yani.
Evet, güzel bu.
Kullanabilirler yani. O tomruk çıktığı zaman tehlikeli.
Güzel. Tamam, sohbetimizde son bir soru sorayım o zaman.
Hı hı.
Dengelemeyi birazcık konuştuk arkadaşlar. Şu an metanın nereye gideceğini çok fazla insan kestiremiyor zaten.
Hı hı. Hı hı.
Ben senden şey rica edeceğim. Daha önce konuşmadık bunu. Şampiyonları sıralayabilir misin bana?
Şampiyonlar. Hmm.
Bilmiyorum, aklına hepsi gelmeyebilir bir anda. Mesela bana göre en kötüsü Altın Şövalye. Benim fikrime göre.
Hı hı.
En iyisini düşünürsek İskelet Kral olabilir mi?
Yani keşiş, kraliçe falan.
Ha. Abi sıralamak çok zor ama.
Yani sıralayalım. Kraliçe diyeyim.
Bir.
Bir kraliçe, iki keşiş, üç iskelet kral, dört altın şövalye.
Kaç şampiyon var unuttum. Güçlü madenci koydun mu?
Güçlü madenci 5 diyebilirim.
Son metada evet. Şövalyenin gelmesiyle.
Altın şövalye ile falan kıyasladık diyelim.
Hı.
Sonunculuk onların ikisi arasında olur. Çünkü güçlü madenciyi kullanmıyorlar artık ya.
Eskiden güçlü madenci neydi ya? Herkes güçlü madenci kullanıyor. Birinci oyuncusundan tut başka herkes.
Hı hı.
Ama ne oldu? Evrimi şövalye geldi ya. İnsanların başka bir tank ihtiyacı olmadı. Bir de nerf geldi.
Hı hı.
Güçlü madenci. Sen şövalye evrimi çıkartıp bir de...
Ama şu anki metaya göre haklısın yani. Şu anki meta değişirse güçlü madenci ilk üçe girebilir.
Tabii.
Çünkü metaya bakıyorsun, evrimli barbarlar var ya, güçlü madenci de hemen ölüyor falan.
Oo.
O yüzden metadan dolayı.
Evet evet. Da haklısın.
Yoksa
Ben 5'e 6 şövalye. Alttan geleyim ben.
hı hı,
Alttan yukarı doğru. 6 şövalye 5 derim.
hı hı,
4 gene güçlü madenci derim. Keşişi ben şu an kupada beğenmiyorum niyeyse. Ben fazla kupa kasmadım. Geçen sene oynamadım yani direkt.
hı hı,
Bazen videodan videoya giriyorum yani. Keşişi koydum.
hı hı,
Aslında iyi bir kart. Ne kaldı? İskelet Kral bayağı güzel baitliyor. Ya ben beğeniyorum yani.
hı hı,
2'ye koydum. Kraliçe de haklısın yani. 1 olabilir. Bir de diğer şampiyonlardan farklı. Diğer bütün şampiyonlar yakın menzilden falan vuruyor. Kraliçe uzaktan vurması özelliği falan.
hı hı.
Ben 1'e kraliçe koyarım. Sıralamam böyleydi.
Ya sıralamada bir belli. Evet.
İstersen bir şu dengelemeleri test edelim. Nasılmış diye. Ben bir maç atayım, sen bir maç at.
Hı hı.
Ben güçsüzleştirilmiş kartları oynayayım.
Tabii tabii.
Remeli destesi. Of, acayip nerf yedi ya.
Ben iskeletleri merak ediyorum. O yüzden evrimli iskeletleri oynayabilirim ben de. Böyle hatta dev de bir buff aldı ya. Onu da deneyelim. Ben öyle ikisini bir kombine ederim bir destede.
Olur, olur.
Kendi kafama göre.
Güzel.
Normalde şu an metada devle evrimli iskeletli bir deste yok. O yüzden kafama göre bir deste alırım.
Hı hı.
İş de yapar yani.
Haklısın. Ben de güçsüzleştirme almış.
Büyük mücadelede.
Hatta en fazla güçsüzleştirme almış.
Hı hı.
Remeli destesini kullanırım. Evet arkadaşlar, şimdi çok fazla nerf almış deste olan Remeli ile oynayacağım şimdi ben. Büyük mücadeleyim. Öyle bir maç oynayalım, bir konuşalım. Furkan yorumlasın birazcık oynayışı.
Evet. Maçı da ben izleyeceğim bir yerden. Hatta girdim şu an.
Şu an ben maça tıkladım arkadaşlar. Girdim, maçtayım. <laughs> Zaten ekranı görüyorsunuz. Şimdi Furkan, duvar yıkıcıları böyle arkadan bölmeyi artık ben yeni alışkanlık haline getirdim.
Hı hı.
Normalde yapmıyordum. Ve
Aslında en iyi başlangıç olduğu söyleniyor.
oyundaki komple en iyi başlangıç mı?
Evet. Madenciden hatta daha iyi.
Öyle diyorsun.
Hı hı.
Ben de sebebini anlamıyordum. Düşündüm ve sonucunu buldum. Hani insanlar şey değil mi sonucu? Ortadan bir kart attıklarında mesela ikisini birden savunabiliyorlar ya. En arkadan atınca mutlaka bir reaksiyon vermesi gerekiyor mesela.
Evet. Hatta işte o karar verme sürecinde iksir avantajına geçiyorsun.
Çok iyi. Mezarlık geldi direkt.
Nasıl oynaman gerektiğini zaten biliyorsun.
Yani aslında bir şey değil mi? Karşımda Air Surfer falan gibi böyle çok iyi oyuncular olduğundan Remeyli ile yenebiliyorlar.
Evet. Hatta bu eşleşme şeyde ya.
Öyle bir Remeyli diyorsun.
Remeyli de net.
Net diyorsun hatta.
Hı hı. Geçen sezon öyleydi. Şu an dengeleme değişikliği geldiği için değişmiş olabilir.
Hı hı.
Neden? Çünkü büyülü okçu artık eskisi kadar hızlı vurmuyor ilk vuruşunda.
O evet.
Ama normalde dediğim gibi geçen sezon olsa bu eşleşme Remeyli'deydi.
Hı hı.
O destedeydi. Ana kule açmak da önemli.
Güzel. Evet. Ya zaten <laughs> büyülü okçudan ben bayağı sinir oluyordum. O yüzden kaybediyorum yani.
Hı hı.
Ama şimdi nerf yedi ya bir de yavaş vuruyor falan.
Evet. Şimdi eşleşme hani mezarlığa geçmiş de olabilir.
O biraz sıkıntı.
Hani oran vermek gerekirse eşleşme hakkında 60'a 40. Yani en azından mezarlık diyebiliriz.
Hı hı.
Çünkü baktığımız zaman Twitter'da falan görüyordum ben bayağı. Bütün profesyoneller diyor ki yani Remeli.
Bu eşleşmeyi mi?
Bu eşleşme Remeli de diyordu.
Hı hı.
Ama dediğim gibi yani sonuçta yeni bir dengeleme değişikliği geldi. O yüzden mezarlığa geçmiş olabilir 60'a 40.
Tabii görmemiz lazım. Bu arada 1x'e vurmam gereken <laughs> maçta geride başladım ama önemli değil.
Hı hı.
Bu adam böyle çok kusursuz oynamıyor gibi gördüm şu an.
Evet. Toparlarsın ya. Bir yandan konuşurken oynamak zor bu arada arkadaşlar. Semih o yüzden biraz hasar aldı da şöyle bir şey var.
Yo yaparız yaparız ya.
Ana kuleyi açarsa Semih çok iyi olurdu. İzin vermedi rakip. Oo.
<laughs>
<laughs> Çok iyi. O şövalye geldi kuleye. Bu arada şöyle bir olay da var.
Evet.
Bu şövalye, evrimli şövalye yani. Tam ölecek gibi oluyor, ölmüyor ya. Bir iki kere kuleye vuruyor. Onu tahmin etmek gerçekten zor. Ya büyülü okçu ilk vuruşunda harbiden bayağı geriden başlıyor.
<laughs> Çok çok yavaşlamış değil mi?
Çünkü geçen sezon izleyince farkını anlıyorsunuz ya. Uzun zamandır da nerf yememişti büyülü okçu.
Evet, şaşırtıcı bir anda bu kadar çok yani oynanması. Eskiden çok aynı bir okçuydu, anladın mı?
Hı hı. O yüzden bu eşleşme şey diyebiliriz ya, mezarlık artık.
Evet.
Sen oynarken neyde zorlandın en çok? Şeyden dolayı galiba bu yavru ejderleri tahmin etti ya. Sen de o an hani oyuna konsantre olamadın. Ondan kaynaklıdır yani.
Evde böyle oynanmaz yani.
<laughs> Yok ya, olur öyle. De yani dediğim gibi ana kuleyi açmazsan erkenden. O açtı ama zaten kulenin <laughs> neredeyse hepsini almıştı yani.
<laughs> Kule zaten gitmişti.
Ondan sonra açsan ne olur yani. Neyse bir de ben deneyeyim o zaman. Şöyle iskeletler evrimli. Şöyle bir deste oluşturdum yani. Baktığınız zaman 3 tane büyü var. Ama biliyorsunuz ki alev topu olmazsa olmaz yani şu metada. Devle en iyi gidecek kart yıldırım değil alev topudur. Sebebi de barbarlar yüzünden yani. Öyle bir riske giremeyiz. Hatta felaket kulesi olsa bile çarpman falan da var. Şöyle hemen aradım, 7. galibiyetteyiz. Bakalım hiç mağlubiyet almadan gidebilecek miyiz derken gelen oyuncuya bak. Şaka mı ya? <laughs> Evet şey ya bu beyitçi.
Kupada karşılaşıyor muydun bu adamla?
Felaket vardır belki de. Neyse devle başlıyorum. Hiç hasar almadan oynamam gerekiyor. Evet yine de main destesini kullanıyorum. Bugün yenilmeye başladık yani. Ben bu maçtan çok umudum yok. Hadi bakalım. Tam Tesla'sı varmış. Bu bir tık iyi bizim için.
Yakalarsın ya.
Aa bak yorumu vardı ya okuduğun.
Ha evet.
Aynısını almış hatta. Güzel bir yorum yani.
İşte Clash Royale Türkiye bilinçli ya.
Şöyle iskeletlere böleceğim. Prenses falan atar mı? Belli olmaz yani.
Desteni bilmediği için acaba...
Aa.
Aa, fişekçisi varmış. Senin için iyi mi kötü mü? Alev topu var sen, evet.
İyi iyi. Ama diğer kartlarını da görmem lazım yani. Ama beklemediğim.
Aa, binici.
Mini Pekka'mız da elimizde yoktu yani. Yoksa saklardım arkadaşlar.
Oh iyi bari vurmadı.
En azından ikinciyi almadık.
Evet.
Ama bunda evrimli şövalye var değil mi?
Peki evet, bait değil mesela.
Fişekçiyi almamış.
Daha mı iyi oldu senin için?
Yani daha iyi oldu diyebiliriz ya. Çünkü felaketli bir bait deste oynasaydı daha kötüydü bizim için. Ama şu anda da şöyle bir şey var. Mini Pekka'yı iyi kullanmam lazım. Yine çok rahat bir eşleşme olduğunu düşünmüyorum ama iyi oynarsam bakalım.
Aa!
Şöyle bir alev topu atacağım.
Biraz talihsiz oldu. Güzel. Ah, testi açılmadı.
Hı, o da tutmadı.
Bu arada adamın evrimli iskeleti değil, şeyi varmış. Şövalyesi.
Hı.
Hadi. Oh.
Güzel bir tane vurabildik de. Hah geliyor bizimki.
<laughs> Bizimki. Aman aman.
Yo, evrimli şövalye ölmez ya orada.
Aman aman. Ah.
Sıkıntı.
Perişan olduk Furkan. <laughs>
Böyle emin olmadığın destelerle girince rakip de sağlam olunca hatayı affetmiyorlar.
Tabii. Tabii. Yani şu an doğal ortamda olmadığımız için böyle şeyler olabilir.
Ben geçen hafta oynadım yine burada.
Öyle mi?
İyi de oynadım da biraz da eşleşmenin önemi var tabii.
Doğru. Evet. Ben hiç odaklanamadım mesela burada.
Patates olduk burada. Tabii odaklanıp oynamak gerekiyor da kötü oynadım ben açıkçası.
Evet, ben de kötü oynadım. <laughs>
Şöyle böleceğim.
Vay, belki o kuleye gider, değil mi? Konuştuğumuz şeyin burada gerçekleşmesi güzel olurdu.
Çarpmayı atmak zorunda kaldım.
Hadi. Aha öldü.
Güzel düzelttik. Şu an bir madenci daha atacağım. Tamam, orayı aldık sol tarafı biz.
Çok iyi. Bundan sonra.
Şöyle 3 taca doğru oynayabiliriz. Hafif. Çarpmayı elimde tutuyorum. Attım şöyle.
Bravo. Heh.
Vay be.
Nasıl bir comeback ama.
Vallahi zor maçtı ama bir de rakip de sağlam olunca böyle 3 taç atmamız sonradan <laughs> sağlam maç oldu. En azından güzel geri döndük. 8 galibiyete ulaştık. Deste ne biliyor musun aslında? Normalde bu hızlı dönen destelere karşı çalışacak bir deste değil. 1x'teyken. Çünkü 3 tane büyümüz var. Elin böyle şey kalıyor. Hani atacak kart bulamıyorsun yani. Çünkü 3 tane büyüm var ya. O sıra büyü atmazsan deste dönmüyor. O yüzden 2x'teyken daha çok çalışacak bir deste. Çünkü daha fazla atağa kalkabiliyorsun. O yüzden yani desteği ben oluşturduğum için söylemiyorum ama iyi deste.
<laughs> Sence dev oynamanın mantığı sürekli arkadan atak yapmak mı?
Fena değil yani. Kesinlikle bu deste de öyle ya. Çünkü baktığın zaman çift prens'te bazıları şey yapıyordu. Hatırlarsan. Ne bileyim prens atıyordu. Arkadan önüne devi atıyordu yani. Hatta bir de mega falan atıyordu. Arkadan çıkmasına gerek yoktu. Sadece prens atıp önüne dev basıyordu. Ama bu destede öyle yapacağım bir kart yok ya. O yüzden arkadan çıkmak gerekiyor.
Ne bileyim, mini Pekka atıp önüne dev falan. Öyle de mi olmaz?
Yine yapabilirsin de bu de rakibin destesine karşı yapılmazdı ya. Savunması güçlüydü aslında ama nasıl yakaladık? Bu evrim şövalyesi çıktı ya. Bir daha döndüremeyeceğini biliyordum. Rahat topladık kartları. Depremi var ya. Bir de fişekçiyi rahat öldürdük. Madenci bir kere vurdu. İkincisinde çarpma attım ya. Orada maç koptu aslında. Yani iskeletler de bu arada çok fazla çalışmasa da bir yerde rakibi zorladı. Gördün mü onu bilmiyorum ama.
Varlığı bile yetti yani orada.
Hatta çoğaldılar biraz. Mezarlık gibi yani. Bir iksiri atıyorsun. O yüzden maçı kazandırdı ya. Beklemiyordum o maçı kazanmayı çok. Ne olacağı belli olmuyor. İskeletler sayesinde yani maçı kaybettim derken kuleye ulaşırsa ana kulesine kadar alabiliyorsun. O yüzden iskeletleri de maxladıysanız daha önce hani evrim falan açtıysanız kullanabilirsiniz ya.
Biz bayağı gülüyorduk yani. Evrimli iskelet kullanan basanlara gülerdik.
Hı hı.
Şimdi onların vakti geldi yani, değil mi?
<laughs> Yani çünkü eğlenceli de ya, bilmiyorum. Rakibe gülüyorsun yani, bakıyorsun çaresiz kalmış. Başımıza da gelir yani bu arada mesela Muhammed Light'a karşı oynamaktan çekinirim eğer evrimli iskeletler oynuyorsa. Çünkü dikkatli olman lazım ki o küçük büyüleri çıkardıktan sonra bir şekilde kuleye ulaştırırsa geri dönüşü olmuyor. O yüzden profesyonel karşı oyuncuya karşı oynarken dikkat etmek gerekiyor. O kart çok tehlikeli. Ve dünya finallerinde de böyle kartların olması bizi eğlendirecek.
Değil mi? Spiker bağıracak. Oo falan.
İskelet geldi son anda falan. Bir yandan üzücü, bir yandan bizim için keyifli izlemesi olacak. Çünkü bu evrimler ne kadar ilk çıktığında güçlü olsa da hafif bir dengeye oturursa oyunu hani böyle o monotonluktan çıkarıp tek bir hatada hani kulen gidebiliyor ya iskelette.
Aha. Anladım.
İyi bir oyuncuysan
Da şey Supercell'in bence yapmaya çalıştığı bir yandan şu.
Hı hı.
Böyle nasıl bir hileli Clash Royale vardır ya, ne ismi bilmiyorum.
<laughs> Evet.
O tarz bir şey çıkartıp insanlara ooo ne kadar güçlü bir kart falan diye böyle bir hype yaratma çabası var. Ben çok gördüm onu Clash Royale'de.
Hı hı.
Supercell'de yani çıkardığı kartlarda. Mesela Pekka'yı 10 Pekka'yı öldürüyor ya mesela.
Hı hı.
<laughs> Evrim iskeletler.
Evet.
Mesela insanlar wow deyip işte ben de buna sahip olmalıyım falan diye kredi kartımı al falan.
<laughs> Ama hepsi senin olsun.
<laughs> Öyle bir şey mi yapmaya çalışır anlamadım yani. Bu şekilde bence güzel bir videoydu.
Yani bence de güzeldi ya. Hani burada ikimizken ilk defa gameplay videosu çektik.
Tabii.
Birimiz konuşurken birimizin odağı bozuluyor.
Tabii.
Hani mesela atıyorum ben oynarken sen konuşman odağımı bozabilir veya tam tersi.
Yok zaten ben burada kaybettim diye hiç takılmıyorum yani.
Ha yani önemli de değil. Çünkü biz biliyorsun Twitch yayınlarında her zaman kazanmıyorduk zaten.
Tabii zaten her zaman kazandığımız düşünen varsa ki burası da doğal ortam değil.
Hı hı.
Ben mesela ne yapayım biliyor musun videolarımda? Mesela orada ben blokçu attım ya köprüden.
Hı hı.
Yavru ejderha çok bariz mesela adamın.
Evet.
Ama videomda diyorum ki arkadaşlar bariz bir hareket varsa sakın o hareketi yapmayın diyorum.
Normalde yapmazsın. Evet. Hı hı. <laughs> Tam tersi oluyor.
<laughs> Az önce göz göre göre yaptım mesela. Yani normalde bunlar yapacak hatalar değil.
Yani.
Bunlar olabilir arkadaşlar.
Hı hı.
İsterseniz programın da yavaştan sonuna gelelim.
Hı hı.
Konuşacağımız, eklemek istediğim bir şey var mı Furkan Arabacı?
Eklemek istediğim şöyle bir şey var. En son dün şeye baktım. Royal AP'ye baktım. Win rate'ime bakayım dedim. Evet. Genel win rate. Hani bu kupada falan oynadın. Her şey içinde. %64'müş. Dedim ya benim %64. Çok iyi bu arada. %50'den fazlaysa iyi bir şey. Baktım Muhammed Light'a bakayım dedim. %80'miş yani.
%80 oranla kazanıyor Muhammed Light.
Evet. Hatta bu hani şeylerde geçerli. Ya sonuçta bu adam CRL oynuyor. Tamam mı? Yani herhangi bir turnuva oynuyor. %80 çok iyi yani. Hı hı. O şekilde.
Genel kupa falan her şey dahil değil mi?
Her şey.
Pratik yaptığı maçlar bile dahil.
Evet. Yani pratik yaptığım maçlar girmez herhalde.
Canavar ya.
<laughs> İyi yani.
<laughs> Zaten dolar milyoner oldu.
<laughs>
Yani geçen de konuştuk burada okulda nasıl bir havası vardır. Düşünsene Lambo'yla falan gidiyor.
<laughs> Evet, İyi oyuncu, keyif katıyor yani izlemesi öyle.
<laughs> Ne? Tabii ya mütevazi olmasa böyle oradan laf sokacaksın falan ama acayip mütevazi bir adam.
Diyecek başka da bir şeyim yok yani. İyi, iyi. Egoist de değil ya.
Tabii Morten mesela <laughs> Morten'in ben falan diye gülüyormuş.
He.
Zaten bunun başında da Morten'e laf soktum, şimdi de sokuyorum. Morten çok...
Evet. Morten fanları falan şey diyormuş sana.
Morten bana az sövmedi ya.
Sövüyormuş. Neyse.
Şey zaten bir de gıcıklığına ona host atıyordum ben. Hani yayın bitti ona yönlendiriyorum izleyicileri.
<laughs>
O da böyle tatlılık yapıyor. Oh see you, thank you falan yapıyordu.
Yalandan dümenden.
Ya yalandan. <laughs> Arkamdan seviyordur.
Dümenden teşekkürler.
Şey bir de Turko Turko diyorlar ya bizim Türklere. Neyse. Neyse.
İyiydi ya. İyi oldu bence. Eğlenceli oldu. Yani ilk haftamızda gameplay yoktu ama bence tat katmıştır umarım.
Ya beklenmedik şeyler oldu. Remy ile oynanmazmış çok. Büyülü okçu hak ediyordu bence ama neyse. Yani diyeceğim bu yani.
Yani daha sonra göreceğiz zaten. Meta daha yeni başladığı için fazla bilemiyoruz şu an.
Hı hı.
Arkadaşlar aşağıdan abone olup beğeni atabilirsiniz videoya. Kendinize iyi bakın.
Haftaya yine Eludis'te görüşmek üzere. Hoşça kalın.